Merhaba arkadaşlar, Leman'la bir videoda daha beraberiz.
Ben Kenan.
Ben de Emre. Şimdi e, gemimiz şu tarafta mıydı bizim?
Bilmiyorum ki, bir dakika bakayım. Emin değilim şu an.
Hı, neyse koşalım biz.
Aynen. Rastgele yönlere. Bir, ben bir evet bakayım.
Ve ben şu arkaya koşacağım.
Evet, gemiye doğru gelmişim ben. Gemiye doğru koşuyorum.
Tamam, sen gemiyi boşalt, ben öbür taraftaki gemiyi boşaltıyorum. Çünkü haliyle.
Küçük olan ama. Oo, bir sürü şey çıktı ilk chest'ten.
Aha.
Sahildekinden. Devam ediyorum yüzmeye sahile şey gemiye doğru. Oha, kimse yok bu tarafta biliyor musun?
Ya kılıç çıkaydı şundan iyiydi de.
Bu tarafta kimse yok Emre. Normalde yüz kişi falan olur ya gemiye giden.
Ya, güzel işte, hayırlısı abi.
Arkası bomboş. Aynen şans.
Aha taş kılıç ve diamond. Kerem, bu bir işaret. Allah, biri var arkamda.
Taş kılıç ya mı? Gemiye gel, gemiye gel. Buluşmamız lazım.
Abi dalma diyorlar.
Ha. Bak demek ki çete yazı yazdı değil mi?
Ne?
Ben görmedim. Demek ki hala o uzaklık olayı var.
Var zaten abi.
Tamam. Hı. Baltam var. Full zırh, full deri zırhım var. Kötü bir durumda değilim. Demirim var bir tane. Sende varsa yani duyurulur.
Bir dakika. Bu chest nasıl boş ya? Sen neredesin?
Gemi, büyük gemideyim. Kılıcım da var şu an. Yayım da var.
Gelmek istiyorum oraya da burası çok kalabalık. Kimseye de dalmak istemiyorum.
Benim oğlum,
İhtimalen Türk falan bunlar.
benim gemi bomboş ha. Şu an.
Freeze Türk anladım. Şu değil herhalde. Bunlar tehlikeli durdu. Sen misin o?
Yok, ben geminin alt katındayım. Ben gemideyim hala ya.
Oğlum burada Iron Armor'lu biri var. Kılıcı da vardır onun mutlaka.
Belli olmaz.
Alpertu. Aha bu da Türk. Tamam.
Gemiye gelecek misin?
Geleceğiz.
Ha, geleceğiz beraber.
Oh niye vuruyorsun ya?
Oğlum gemide kimse rahatsız etmedi beni ha.
Alpertu vurma. Bir daha vurursan deşerim.
Niye sana mı? Deşerim. Karın deşenecek.
Allah Allah ya. Hem abi dalma hem vur. Yok ye. Allah'ım ya.
Bir dakika. Ha, o şu yer.
Gemi şurada mı? Ne? Aa armor. Oğlum öyle desene abi gel abi gel.
<laughs> Ne oldu?
Armor vermeye çalışıyormuş. Ben de niye vuruyor diyorum. Rahat adam, acaba Türk mü? Şu Türk değil eminim.
Taş balta mı, tahta kılıç mıydı? Sen
Ya o da Türkmüş.
Emre, taş balta mı tahta kılıç mı?
Bilmiyorum.
Sen biliyordun bunları.
Ee, taş bal. İkisi de aynı zaten. Allah, bunların kılıcı var.
Tam ben sahile geliyorum artık.
Kenan gel artık.
Geliyorum.
Oha onlar da herkes Türk abi. Şu an bütün server Türk.
Bakayım.
Arkamda on beş kişi var abi, gel.
Alperto. İsimler çok yabancı, Türk gibi değil. Bir Alperto'yu görebildim.
Gel gel, hepsi Türk bunlar. Şimdilik.
Bakayım, geliyorum.
Gel gel gel.
Sana bayağı zırh. Aa, sen misin o?
Bak.
Oha! Taş.
<laughs>
Abi zaten kaç kişi? on dört kişi kaldı. on kişi burada herhalde. Bence burada arada Türk Hangisi yabancı?
Ee, aa adam var. Adam var. Uzakta.
Abi buraya Türk kesin.
O, o korkuya baksana ya.
Abi aynen Türkler yüz kişi.
on kişi üstüne koşuyor.
Çok ilginç ya. Abi on kişi falan vardı orada, on tane Türk.
Neredeyse yani.
Yani zaten on dört kişi kaldı.
Bu yabancı kesin ama kaçıyor. Aa üç yabancı herkesi bulduk.
Öyle mi? Aa aynen hepsi burada. Ama gemi yok ki.
Hmm, full iron'muş bunlar da ya.
Benim yayım var.
Yay mı?
Sana vereyim.
Var. Ama ok yok bende.
Ha, neyse kısmet. Çıkar mı eski karaya? Bunlar takım mı acaba yoksa?
Takım oldular artık şu saatten sonra.
Aynen. Biz böyle durunca tabii.
Uy!
Bir. Ya bir önümden çekilse.
Lan! Uy!
İki.
Gemili elemanı da vurabilirsin aslında.
Ah dur onu da üstünden geçti. Nasıl kaçırdım ya? Ne kadar noob'um. Evet ve bitti. Hadi gidelim. O hazır verdi bana çocuk. Teşekkürler.
Saldırın! Lan gelsenize!
Bunlar üç. Heh, gel lan.
Kime diyorum alo?
Abi Minecraft'ta işte voice chat olması lazım ya.
Lan!
Kesinlikle yani.
Abi çok troll olur.
Ay. Vuruyorlar. Ay. Oha. Adam kaç yüz metre öteye beni uçuldu. Uçuldu. Uçurdu. Söyleyemedim. Rahat adam. İsimler süper.
Şunları boostlayacağım.
Şu Alexander Jack düşman değil miydi? Birisi düşmanı boostladı sanki. Beni de boostladı Emre.
Ya sen neredesin abi?
Alexander Jack'in oradayım.
Allah bir şey vurdu bana. Oğlum M C Skyrim bizden mi değil mi anlamadım. Alex and Jack düşman değil mi?
Şey, Vek-, Vektör, Vektör de düşman.
O, ona gidelim. Abi buna gel abi.
Hı. Alper.
Alper devam devam devam
Bekle ben senin önüne geçeyim, sen beni boostla. Benim oltam olmadığı için. Biraz dur sen.
lan. Alper'i gönderiyorum oğlum ben.
Alper'i tek gitmesin öyle.
Oğlum armora bak adamdaki, alır her şeyi.
Aha adam suyun altına girdi. Oo tamam.
Aldı. Lan bu bizden değil mi?
Aha. Bilmiyorum.
Lan. Pardon dedi.
Kılıçla mı vur? Ha yok pardon diyor.
Pardon dedi. Pardon dedi.
Şimdi kalanların hepsi Türk herhalde.
Devam, şurada adamlar var. Devam devam.
Ne yapacağız? Sahile mi gideceğiz yoksa diğer adamı bulmaya çalışacağız?
Oğlum orada adamlar var daha.
Var mı?
Baksana.
Oo, yüz bounty. Bounty'ler gelmeye başladı.
Acaba neden bana yatırıyorlar?
<laughs> P V P'de ben baya kötü olduğum için. Ben olsam ben de kendime yatırmazdım.
Ama sen küçük kale yapabiliyorsun.
Ne?
Küçük kale.
Küçük kalemi. Ha, üf. Ben de unutmuşum.
Hop fake.
Vay.
Hop fake.
Biri beni okla mı vurdu ya?
Hop fake.
Ne oldu?
Evet oğlum, karşıdan ok atıyor adam.
Ha, şaşırdım.
Ya oğlum yürüsene savaşa, yürü yürü.
Adam ölüyordu şaka mı?
Şey mi? <gasps> Full demir olanlar. Bayağı iyiymiş onlar.
Aa!
Dikkat et, dikkat et. Arkada kal, bir canını yükselsin. Bizim enerjiyi dağıtmamız lazım darbe.
Girin. Ben buradan komutan gibi yönetiyorum.
Abi vektör, vektör şu tarafta itsenize beni ya. Busta.
Heh, aldırdık. Tamam.
Abi vektör beni oltayla itiyor ya. İtekliyor. Beni vektöre itin.
Ya abi senin arkanda kimse yok. Nasıl item? Ben Tiger'ı itiyorum.
Tamam.
İtemiyorum onu da.
Adam tekneye gidiyor ya.
Tekneyi verdirtmeyiz.
Hani vertmem, ben de düz olarak yüzüyorum. Benim beni oltalama ya, oltalıyor ya ya.
Oğlum ben Tiger'ı gönderiyorum ileri.
Vallahi göndermek lazım herif gemiye bindiği anda çünkü. Gerçi bindiği anda kırarız da gemiyi. Aha! Boost!
Devam. İkinizi birden yapıyorum ben.
Beni de boostla.
Ya senin önüne geçti adam.
Boost. Oh. Ya. Beni boostluyorsa vektör geri boostluyor.
Abi onunki kırılacak ama ben iki farklı olta... Aha.
Oha, düşenlere bak. Oha.
Tamam. Artık herkes Türk.
Herhalde yedi kişi Türktür yani kalanlar.
Yediymiş demek ki, on değilmiş.
Yani. Arada ölen olmuştur mutlaka. Diamond'ım var diyor. Bir dakika, M C Skyrim sana mı nişan aldı o? Ha, bir nişan aldı, korktum.
Ne oluyor lan?
Tamam tamam, bir şey yok. Dur ben şu zırhlarımı giyeyim.
Hehehe hehehe.
Hı.
Hehehe. Hehehe.
Zırh gerekiyor mu sana Emre?
Ee, pantolonum yok benim.
Pantolon. Ya bende de pantolon deri var. Ayakkabı falan istiyorsan var. Pantolon deri var abi tek. Şimdi hala bir taş kılıç çıkmadı ya. O kadar zırh falan var, yemek.
Nasıl ya, herkesin taş kılıcı var oğlum.
Benim yok. Fazladan varsa.
Yok benim de yani de bir tane var. Ya gemimi kırdılar.
Neyse şuradan karaya gideceğiz de. Kalanlara bakıyorum.
Bir dakika, biz burada dört kişiyiz. Üç kişi daha var.
Hı hı. Ama kalanlar... Aa bak, demir ayakkabı falan istemiyor musun ya?
Ee, ayakkabı.
Full müsün? Full müsün sen o kadar?
Ayakkabım var benim.
Ha.
Biri öldü demek ki ya biri birini sattı ya biri birini yabancı kalmamıştı ki.
Yok canım, yabancı ama bir dakika. Şey, Kao Crodilo
Ha, o yabancı doğru.
bilmiyorum, onu ben hiç hatırlamıyorum bizle beraber. Tahta kılıcımla ortaya doğru ilerlerken. Bu videoyu sen çekiyordun değil mi?
Hı hı.
Oy bounty.
Abi şu oyun bir kişi bile öldürmedim.
Seni,
Hep geride kaldım. Niye bana yatırıyorlar?
seni öldüresim geliyor şu an. Hmm. altı yüz bounty de az buz değil ha.
Yok oğlum, bende dört bin var. Yani güvende. Cube Toast. Allah ya, bunu nasıl kaçırdık gene?
Niye ya?
yüzde on beş off kodu geçti.
Aa nasıl? Nerede?
Aha adam.
Ha. Hangisi o?
Ha, Alper Tu. Alper Tu'yu buldum, sıkıntı yok.
Evet, öbür adam.
Merhaba.
beş kişi buradayız şimdi, beş Türk.
Dia var mı? Var.
Ah, pantolon.
Bana da lazımdı. Ya. Tekne mi? De yani öbür adamı bulmamız lazım bir şekilde. Nerede ki bu adam? Bu haritada da aslında büyük değil ki harita ya.
Ne, nerede bilemiyorum aynen.
Yani ya bu ana karanın ağaçlarda falan yukarıda saklanıyor.
He, yemek. He, he, çaldım arada. He, he.
Allah Allah. Şu fazlalıkları atayım.
Oltam kırılmak zorunda ya. Zorunda diyorum.
Zorunda.
Üzere. Ortada mı bekleyeceğiz?
Nerede ki adam? Hiçbir fikrim yok benim.
Ya beklememizin bir anlamı yok yani.
Yani daha ortaya şey vardı olmasına çok var.
Hı hı. Biri birine vurdu burada.
Ayrım varsa bana da lazım.
Bana da lazım.
Neyse. Aa, taş kılıç. <laughs> Çok büyük bir şey gibi.
<laughs>
Oyun sonlarına gelmişken. Bakayım yukarılarda falan hiç isim göremiyorum ya. Bakıyorum da böyle yukarılar falan. Ortaya da bekleyebiliriz yani.
Ya ortaya var daha ama.
Az bakayım nerede ki ay? Gör.
Ay daha güneş yeni batıyor baksana.
Hmm. Hmm. Ama hızlıca baksana şuradan ayın yükselişine.
Gemide mi? Ya o daha süre. Aa, adam yukarıda. Aya bakarken gördüm.
Evet. Tamam, takibe mi çıkıyoruz?
Dın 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 dın.
Dın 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 dın. Buraya bir müzik iyi giderdi. Ama mümkün değil.
Copyright. Ya kafanı çek.
Aha, gördüm adamı.
Dın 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 dın. Aa, bir şey vurdu bana.
Ay sana ben
Aa, ölüyorum.
<laughs> ben bu
Abi adama varana kadar.
birbirimizi öldüreceğiz. Adam nerede ki?
Ne bileyim, kaybettik.
Adam iyi kaçtı be.
Ha, yukarıda, en yukarıda.
Ha.
Adam hala farkında değil bence bizim arkasında olduğunu.
Yok be. Beş kişi peşinden geliyor. Bence hala.
Yok oğlum, adam hala geziniyor. Hoparlör kapalıysa fark etmemiştir. Ha, chest falan bakıyor ya, yazık.
Bakayım dur.
Ha!
Öldürdü. Ortaya gidelim ortaya.
Taş kılıç çıktı gene.
Var bende zaten. Yok. Evet.
Hmm. Nasıl da alacağız şimdi yani? Şimdi beş kişiyiz.
Aynen beşi de Türk.
Yani.
En son oynadığımız oyundaki gibi hani öyle bir satış, yani en son dedi de o satış çok kötü.
Ya o oyun çok fenaydı ya. Çok sinir olmuştum.
Millet bir, aynen. Millet birbirini öldürdü direkt.
Bir bir de değil abi. Orada bir adam aramızdan adam öldürdü yani.
İşte.
Yok.
Tam on yedi yenileniyor.
Hı.
Doğrudur. Biz onu ölçmüştük bir kere.
Aynen aynen bakmıştık da. Iron olan. Ben. Ama yani bir tane olduğu için. Ne o, olta mı kırıldı?
Ee,
Vay. Çok teşekkür ediyorum.
on beş, on iki, şimdi. Abi bu mu geldi yani gelenler?
Bu abi gelenler tırtlaşmış mı?
Bu gerçek mi yani?
Bir dakika. Fazladan demir.
Abi eskiden diamond falan çıkıyordu sürekli buradan.
Evet, ilginç olmuş. Fazladan demirim var bir tane istiyorsanız.
Bana lazım değilmiş, pardon.
Attım ortaya. Oba bir dakika bir dakika.
Aa bir şey oluyor.
Birbirine mi dalıyor millet?
Alpertu daldı.
Hı, hı.
Sanki.
Şimdi.
Bir dakika. Oo, şimdi. Oo! Okmok. Alpertu sakat duruyorsun bana. Bence Alpertu'yu alalım.
Alpertu mu var?
Abi daldı çünkü adama. Şey falan çekiyor. Ya.
Hmm, ama şimdi öyle de dalmak bize yakışmaz.
Sakat yani. Abi ama yani gördüm vurdu adama.
Esas soru bu. Abi ortayı çok düşürmüşler ya. Eskiden full demir oluyordun rahat.
Bence.
Yani Alpertu saçmaladı bence öldürmek için.
Hmm. Bence de Alpertu'yu öldürelim.
Nerede o nerede?
Kaçıyor abi.
Evet.
Hedef.
Saçmaladığı için hani Alpertu buradan da izliyorsan saçmaladığın için Ramazan ayında.
Bittin oğlum sen. Yani. Bittin oğlum sen.
Nerede? Ne tarafa doğru?
Burada büyük gemiye gidiyor. Sanki arkadaşmışız gibi çıkalım. Gemiye çıkmak zor çünkü.
Merhaba. Hemen o öndeki Alpertu mu, ismini göremiyorum.
Evet. Nereye iniyor o ya?
Aşağı dalıyor. Abi dalmayın.
Abi dalmayın.
Saçmaladın. Valla dalacağım yani şimdi.
Tabii de.
Saçmaladı herif.
Hı hı.
Kabul edilemez. Ve adam eksiltmemiz gerekiyor şu an.
Ha gayret canım. Yani.
Nerede o?
Gir. Bittin oğlum sen. Allah! Nerede bu?
Yanıyor yanıyor. Evet.
Aa diamond çıktı adamdan. Süper.
Sende var mıydı Diamond?
Yoktu.
Ha.
Hehe full iron oldum.
Saçmaladı ama abi ya der gibi.
Abi ciddi bir şey sordum ben orada ne yapacağız diye. Çok hani şey geçti biraz. Zaten adam adam ne yapalım yani başka on beş ne?
Iron kılıç ister misin? Iron kılıç.
Var zaten.
Al. Ya fazladan olsun. Heh. Oo işte bu. İstediğimiz şey bu.
Vay.
Ya.
Vay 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 vay. Yok yok.
Yiğitlik nerede? Yiğitlik nerede?
Abi yukarıda adam var.
Ne? Yukarıda adam mı var?
Geç o bizden.
Zaten herkes bizden abi. Artık kimse bizden değil ama.
Ha. Artık kimse bizden değil. Vuf.
Yeah.
Rahat olun.
Allah ne oluyor?
Diamond kılıçta gördüm. Kafese girelim. Gel gel kafese gir.
Benim oğlum Diamond kılıçtı. Gel burası daha güzel kafes.
He. Burası daha güzel kafes.
Kapışın.
<laughs> Evet. Çok ağır girdi sen.
<laughs>
Aa.
Ay. Çok fena kapıştılar.
Deathmatch mi? Ben görmedim. Nerede gördün sen?
Bilmiyorum. Yani ben de görmedim hani. Yendim. <laughs> Kesin çat diye daldı da neyse.
Vay be.
Arkasından vurdum abi. Ha, bayağı detaylı.
Kestim. Vay. Vay sende güzel bounty var ya.
Benim Bounty'ye çok güveniyorlar da yani.
Benim Emre bana bounty kasak ya. Sende zaten altı K var.
<laughs> Altı mı?
altı yok yani şu gözükmüyor. Şu an bu oyundaki gözüküyor da.
Ha.
Yani.
Bak sana da yatırıyorlar.
Bir dakika. Allah bir dakika. Telefonum çalıyor şu an. Kapatmak zorundayım telefonu. Bana kaç oğlum.
Telefonla arayan insan özür dileriz.
Annem.
Ha annesi özür dileriz.
Annesi özür dilerim. Dün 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 dün.
Abi yenilseniz vid gelir mi?
İki kişi bir kişiye yenilir miyiz ya? Hadi ben öldürürüm de sen öldürürsün.
Şimdi öyle bir şey yapacak ki adam.
Aynen. Double.
Hadi.
Oo tam ortamıza.
Oo.
Ben gireceğim.
Gir gir gir.
Telefonum çalıyor. <laughs> Bak bana dalıyor özellikle. <laughs> Aha ölmedim.
Aa ben ölüyorum.
Umarım. Dur. Golden Apple yiyorum. Ben olsam ben de bana dalardım ilk. Bu mantıklı bir şey.
Hiç değil abi. Güçsüzü elemek daha güçlüyü pardon.
Yani. Ha, alev duvarı çekti oraya.
Neyse Golden Apple yiyeyim ben ya.
Yani yanından geçemeyecekmiş gibi. Şu okları alayım bari. Yayla bir şey yaparım belki.
Uzman sniper, uzman sniper.
Nerede o adam?
Uzman sniper, uzman sniper. Uzman sniper.
O mu o?
Ya sağ sol yapmasana.
Aynen ben de vuramıyorum. Aa kaçırdım.
Evet.
Laglı gidiyor ok. Yoksa alırım ben.
Tabii canım. İkimiz de girsek böyle sıkıştırıp.
Aha.
Aha.
Ben alacağım onu okla ya.
Evet. İki minut kaldı. Girek bence.
Tehlikeli çünkü abi. Lag var bizde herhalde. Şey yapamıyorum ben. Vuramıyorum.
Ya gel gel. Kılıç kılıçta lag olmaz.
Yok oğlum. Oluyor.
Gel oğlum ya. Bak.
Esas onda oluyor ya.
İki dakika kaldı. Almamız lazım.
Alırız ya. Aa çarptı.
Aha. Şimşek. Ortaya mecbur gelecek.
Okum bitti ya. Ok yapacağım ben. Tutuyorsun değil mi sen adamı?
Tutuyorum tutuyorum. Zaten gelemez ki. Girek mi artık? Aha.
Ya nasıl kaçar o ya?
Abi. Nasıl?
Neyse giriyorum ben.
Adam mı giriyor?
Gel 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 gel.
Ben de geliyorum arkanda senin.
Nasıl kaçar o ya? O nasıl kaçar?
Abi çok iyi vuruyor. Niye bu kadar iyi vuruyor? Abi çıkamadan karaya ölecek gibi oluyorum.
Önde.
Yaktım. Yanıyor.
Süpersin Kenan. Abi çarpılıyorum ben.
Benim canım az.
Benim de az. Allah!
Ben öldüm.
Allah!
Abi.
Allah!
<laughs> Adam aldı be cidden.
<laughs>
Vallahi helal olsun nasıl aldıysa.
Abi dalga geçmeseydik direkt dalsak belki.
Aynen. Bir de dalga geçtik.
Ama helal be. Güzel oynadı.
Güzel oynadı. Vallahi helal olsun yani. Uzun zamandır bu kadar eğlenmedim deathmatch'te. Yani kolay da yani ben normalde kolay yani ölürdüm ama iyi dayandım da olmadı.
Güzeldi yani. Yok yok. Güzel oynadı abi. Sıkıntı yok.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik.
Haydi bay bay.